Pretty Little Princess.
Merhaba arkadaşlar, Küçük Şirin Prensesler oynuyoruz. Bugün çok değişik bir oyun.
Come back every day and get.
Ay bakalım bakalım bakalım. Şu prensesle başlayalım mı önce?
Can you choose an outfit for me, please?
Tabii şimdi paramız çok fazla olmadığı için ee, bir başlayacağız bakalım. Sonrasında daha sonra bakacağız. Bak böyle üstüne giyinebilir.
You got style.
Ee, bunu beğenmedim.
You got style.
Bir dakika, bu olmasın önce. Önce bir eteği deneyelim. Evet ama üzerine ceket giymezse olmaz anladığım kadarıyla, güzel olmaz yani. Ay arkadaşlar çok azıcık paramız var. Şu beyaz ayakkabıları giysin bakalım şimdilik. Üstüne de bu koyu renk oldu ya.
You got style.
Bu da çok açık renk oldu.
Fantastic.
Mm-mm, bu da olmadı.
Fantastic.
Heh, bu oluyor. Bir dakika. Şimdi ama bir dakika, bu prensesin saçı falan ne olacak?
Wow, I love this outfit. Thank you.
He, saçları buradan.
Hmm, which one to choose?
Ya.
Let's add some color.
Bir dakika. Saçını da böyle boyayabiliyoruz. Arkadaşlar eski zaman prensesleri gibi. Bu da koyu. Ay kızıl rengi çok severim. Kızılı deneyelim. Bir dakika, kızıl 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 kızıl. <gasps> Kızıl bir prenses. Peki ya bu? Sanırım en güzeli bu arkadaşlar. Bir dakika, bu silince. Bir saniye, ben ama şey yapacağım.
Nice color. Now pick a hair accessory for me, please.
Ay ne minnoş. Prenses tacı. Bilemedim ki. Taç takalım. Hatta şu tacı takalım.
Looks amazing.
Paramızı toplayalım. Eline aynayı aldı arkadaşlar. Bir dakika durun. Ben başka bir saç daha deneyeceğim. Çok içimde kalır yoksa.
Hmm, which one to choose?
Ay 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 şunu deneyelim mi? Topuz var, yanlardan kıvır kıvır çıkmış. Bunu istiyorum.
Let's add some color.
Yeşil renk var bunda. Ama ı-ı, ı-ı, bunu hiç beğenmedim. Bu da turkuaz gibi bir renk. Aa, böyle bir mavimsi var.
Arkadaşlar böyle Elsa'nın saçı gibi böyle beyaza yakın bir sarı. Bence en güzeli bu, bu oldu ve Elsa'ya da benzedi açıkçası.
I love it. A hair accessory will be nice.
Elsa saçına ne takıyordu? Saçları yandan örgülüydü ama onun, değil mi? Doğru. Taç takmıyordu herhalde. Şunu bir deneyelim bakalım bu nasıl? Ya bu çok çirkinmiş. Yok ya bu çok çirkinmiş. Bir de şunu deneyebilir miyim? Bunu da beğenmedim arkadaşlar. Bunlar hiç güzel değil ki. Şu tüylü olan olsun, en çok bunu beğendim.
Just perfect.
Bu prenses böyle oldu ama ee, neymiş bunun adı? Isabel'miş. Şimdi yüz boyasını deneyeceğiz.
Paint my face, please.
Önce şununla başlamak istiyorum. Aa, bu nasıl böyle? Ben gözünün üstünü sadece boyayacağımızı zannediyordum. Ama yüzünü komple boyadı. Bir de şu maviyi deneyelim. Şimdi kıyafeti mavi olduğu için bu da fena değil. Bu da çok güzelmiş. Arkadaşlar bayılıyorum ben böyle yüz boyamalarına. Sizin de yüz boyalarınız var mı? Ya da bir yere gittiğinizde etkinlikte falan yüzünüze boya sürdürüyor musunuz? Aa bak böyleymiş. Şunu da deneyelim. Aynısının renklisi bu. Bilemedim arkadaşlar ya. Ben sanırım şunu mu beğendim ya? Bakayım. Yok ben bunu beğendim bunu. Tamam, kesin kararlıyım, en güzeli bu bence.
Highlight outlines, please.
Aa, üstünden de simli kalemle geçiyoruz. Gerçekten çok güzel. Sanırım oldu. Şurası da. Şöyle bak, bunu da buralarını dizeceğim arkadaşlar. Aa, neden dizilmiyor? Aa, olmuyor. O zaman şöyle yapalım. Hmm, olmuyor. Bir dakika. O zaman tek tek yapacağım. Ha, saçına mı koyamıyoruz? Ama arkadaşlar ben o taraflara koymak istiyordum ya. O zaman bir dakika.
Böyle olsun. Neyse böyle olsun bakalım.
Super!
Prensese bakın. Isabel miydi bu kızın adı? Isabel'di. Sıra hangisinde olsun? May var. Bunlar nerenin prensesleri? Değişik ülkelerin prensesleri bunlar. Talika var. Talika'yı deneyelim mi arkadaşlar?
Can you dress me up?
Talika değişik bir ülkenin prensesi. Afrika'nın prensesi olmalı bu. Onların kıyafetleri böyle çünkü. Evet böyle.
Stylish.
Evet bence bu. Aynen böyle. Yok kolye. Onların çok güzel takıları oluyor böyle, ben bayılıyorum. Saçları da böyle kıvırcık oluyor.
I love this hairstyle.
Hatta böyle örgü yapıyorlar ki bence bu çok güzel oldu.
Amazing.
Böyle de olabilir.
How cool.
Bakayım, bakayım, bakayım. Şunu deneyelim. Ama param yokmuş. O zaman ben en çok şunu beğendim, şu kalsın. Tamam, bunların da prensesleri böyle harika. Hatta küpeleri falan da çok güzel oluyor. <gasps> İnanılmaz güzel.
So nice.
Hangi güzel küpeyi takacağımı bilemedim, o kadar güzel ki. Bayıldım, bayıldım.
Wow, you have style. Thank you.
Yüzüne makyaj da yapalım oranın şeyine göre, boyalarına göre.
Hey, let's burr.
Yaşasın sıradaki prenses. Bakalım bir ona. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bu Isabel İngiltere kra-, kra-, e, prensesi olması lazım bence. E, Talika Afrika'nın prensesi. Kiara. Kiara acaba Hindistan mı? Bu da Çinli'ye benziyor, May. Japon da olabilir. Bence bu Japon prenseslerden.
Dress me up, please.
Çünkü onların kıyafetleri, saçları hep böyle oluyor. Ay çok güzel. Evet bu çok güzel. Hatta bu renk yapabiliriz. <gasps> Ben bu renki istiyorum, bayıldım. Ayakkabıları da çok kibar, şirin ayakkabılar oluyor böyle böyle.
Amazing.
Ama önce kıyafeti seçelim. Bir dakika. Evet böyle. Ay bu çok güzelmiş. Bu olmalı.
So nice.
Bu bu.
I love it.
Evet bayıldım. Kemeri.
Awesome.
Bence bu kemer güzel. Ya da bu. Bu bu. Bu güzel. Ay bu vazgeçtim. Çok kararsız kaldım çünkü hepsi çok güzel arkadaşlar. Ayakkabıyı bir daha seçeceğim. Tacını seçeceğim. Bu çok güzelmiş. Buna bakalım, buna bakalım. Bu olsun. Ayakkabı pembişli. Sanırım bu parayla alacağız mecburen. Ay çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Köpeği de süslü bakın.
Wow, I love these outfits.
Tam bir Japon prensesi arkadaşlar.
Thank you.
Japon prensesinin yüz boyası yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz.
Pick the brush, please, and start to paint.
Çok güzel. Onlar böyle beyaza boyamayı seviyorlar. Ve bence bu renk çok güzel oldu. Kıyafetiyle de uyumlu. Evet böyle olmalı.
Hmm, which one to choose?
Çiçekleri de boyuyoruz. Yok yeterince var zaten süsü.
Super!
Arkadaşlar bir bakın şöyle prensesimizin güzelliğine. Aa para ağacı var burada.
Wow, it's a money tree.
Ben bunu nasıl görmem? Nasıl görmem? Japon prensesimizi de boyadık. Keşke bir de ruj sürseydik ya. Ruj sürme yok ki. Ee, sırada bu Hintli prensesi mi yapsak? Kiara.
Can you be my stylist?
Küpeler falan var. Bunda saç var. Emin değilim. Şey, bu Hintli de olmayabilir ya.
Amazing!
Değil galiba, bu Hintli değil. Değil. Onların kıyafetleri böyle olmuyor. Nerenin prensesisin sen bakalım? Ama ben bu kıyafetlerini hiç beğenmedim ya. Hiç güzel değilmiş. Şu pembeyi açacağım.
Perfect!
Zaten saçıyla da çok uyumlu oldu. Yine de bir bakalım da saçlara. Bence en güzeli bu. Kolyelere bakalım. Kolyeden bu güzel. Bakalım bakalım. Ay param yetse şu deniz atlıyı alırdım tüh. Küpede sıra.
Looks great.
Ayak diyor. Aa, çorap giyebiliyoruz.
So nice.
Güzel oldu bence. Bu da böyle bir prensesmiş.
Thank you so much. I love it.
Aa, bunun da köpeği mi var? Orada bir köpek gördüm ben az önce.
Take the brush and start to paint.
Deneyelim. Bakalım bu böyle. Bu böyle. Bir tane de bunu deneyeceğim arkadaşlar. Galiba en güzeli bu kelebek desenli. Ne dersiniz? Ben en çok bunu beğendim ya. Bu olsun bu. Hiç başkasına bakmayacağım bile.
Highlight outlines, please.
Ay simli bir de. Of, bayıldım. Bu prensese bayıldım. Hadi bu da böyle olsun.
Super!
Süper tabii, ben yaptım çünkü. Bayıldım. Arkadaşlar bütün prensesleri giydirdik ve makyajını yaptık değil mi? Ya ben bu oyunu çok beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz diğer prenses kıyafetlerini de deneyeceğim. Hatta bu Isabel'in bir sürü saç modeli var. Onların da renklerini deneyeceğim. Ondan sonra Talika'nın da bir sürü saç modeli var. Bir sürü makyajı var. Ya ben bu oyunu çok beğendim. Eğer beğendiyseniz lütfen bir beğene basın. Bir like atın. Ben de beğendiğinizi bileyim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.